Kime nasıl ikna olacağım derken karşımda gördüm seni.
Şampiyonluğu oynayan takıma karşı oynuyor. Rakip. Ne eksik rakip? Kim eksik rakipte? Kim eksik kardeşim? Ne demek? Beşiktaş'ın eksik oyuncusu olur mu? Oyuna kimler girdi? İkinci yarı iki tane oyuncu soktu. Bir isimlerine bak bakayım. Üçüncü giren oyuncu Barcelona'da oynuyordu, biliyor musun?
Geri dön, geri dön. Ne olur geri dön. Uzanıp tutuver elini geri dön. Hayır diyemem ne olur geri dön, geri dön, geri dön. Ne olur geri dön.
Ne ara bu duruma düştük, saftı gönlüm çabuk kaçtı elimden, boşa geçti gördüm. Ömrümden çaldığın o günler, kırıkları vardır elbet. Yaşamın bir parçasıydı her şey, umut edip anılanlar, yakılanlar, yıkılanlar. Faydası yok sözlerin, her nefeste başa sarar özlemin beni. Yoran bu kasveti tutamadım, erken çözüldü.